Selamlama konuşmalarını gerçekleştirmek üzere elli dördüncü Hükümetin Çevre Bakanı Sayın Ziyaettin Tokar'ın kürsü teşriflerini arz ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer Genel Başkanım, saygıdeğer Cumhurbaşkanım, elli dördüncü Hükümet'te beraber çalıştığımız değerli bakan arkadaşlarım, değerli milletvekilleri, değerli hazirun, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle selam ediyorum. D sekiz tabii ki bizim damarlarımızda akan kan gibi çok güzel, çok iyi ümitlerle kurulmuş bir organizasyondu. Ben Türkiye'de Türk Motor Sanayi'nin on yedi sene üzerinde çalışmış, uçak fabrikasının imalat müdürlüğünü yapmış biri olarak şunu söylemek istiyorum ki yerel üretimler var. Yerel üretimler ülkenin kalkınması için gerekli. Stratejik ürünler, stratejik fabrikalar, stratejik imalatlar yapılmak zorunda. Bunu kıymetli, rahmetli Başbakanımız Necmettin Erbakan stratejik endüstrileri yetmişli yılların ikinci yarısında ülkemizde gerçekleştirmek istedi, kurdu. Üretimin ne anlama geldiğini bildiği için komple, topyekün, kültürü aynı olan insanlarla beraber yurt dışında pazar imkanlarının geliştirilmesi ve birlikte katkı sağlayacak endüstrilerin kurulması için D sekizi kurdu. Tabii bu D sekiz büyük ülkelerin G yedi diye tavsiye ettiğimiz ülkelerin dikkatini çekti. Maalesef intikaya uğradı. Bu gerçekleşecek olan bir olaydı ama hiçbir şey geçmiş değil. Teknolojiyi iyi bilen biri olarak şunu söylemek istiyorum ki dünyadaki teknolojiler artık fabrikalar çürümeye başladı. Yeni teknolojilerle yeni alanlarda yeni üretimler gerçekleştirilebilir. Bunlar için geç kalınmış değil. Genel Başkanımın dediği gibi hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmayacağız. Karamsarlık bizde yok ve inanıyorum ki, ümit ediyorum ki D sekizin önemi gün geçtikçe anlaşılacak ve bu önümüzdeki yıllarda meyvesini verecektir inşallah. Ben sizlerin hepinizi katıldığınız için saygıyla selamlıyorum, hürmet ediyorum. Hoşça kalınız.